Hayır, kordon kanı kök hücreleri serebral palsiden otizme, immün hastalıklardan diyabete birçok hastalıkta kullanılabilir. Aslına bakarsanız burada en önemli nokta gelecekte hangi hastalıklarda kullanılabileceğini daha bilmiyoruz bile. Günümüzde birçok açıdan araştırmalar devam ediyor. Aslında kök hücrelerin en önemli özelliği de bu potansiyelleri. Hayır, kordon kanı kök hücreleri yaygın hastalıklardan diyabette dahi kullanılır. Bunun yanında en sık gözüken çocukluk çağı kanserlerinden olan lösemi, lenfoma gibi birçok kan hastalığında da kullanılabiliyor. Aslına bakarsanız ilerleyen süreçte günümüzde çok sık gözüken birçok hastalıkta kullanılma potansiyelleri de var. Hayır, bankada saklanan hücreler başkalarına devredilemez. Sizin bilginiz dışında asla bir işlem yapılmaz. Sadece aile bireylerine ve sizin bilginiz dahilinde kullanılabilir. Hayır, kesinlikle etkilemez. Normal doğumlarda da, sezeryan doğumlarda da bebek doğup anne ile bebek arasındaki göbek kordonu bağlantısı kapatıldıktan sonra bu işleme geçildiği için prosedür tamamen doğum şeklinden bağımsızdır. Hayır, aslına bakarsak bu konuda ailelerin hayal ettiği meblağlar gerçek fiyatların çok daha üzerinde. Beklenen meblağların aksine kordon kanı saklatmak ulaşılabilir bir hizmettir. İleri teknolojik bir imkan olduğu için aileler bunu erişilemez, ulaşılamaz, çok yüksek ücretli imkanlar olarak düşünebilmekte. Aksine düşündüğünüzden belki çok daha uygun fiyata böyle bir şeye sahip olabilirsiniz. Hayır, böyle bir şey kesinlikle mümkün değil. Kordon kanı alınmasının anne ya da bebek için herhangi bir tehlikesi bulunmamaktadır. Doğum gerçekleştikten, anne ile bebek arasındaki bağlantı kapatıldıktan sonra kordon kanı anne tarafında kalan kordon parçasından alınmaktadır. O yüzden bebek doğduktan sonra bebekle ilgili bakım süreci gerçekleşip siz bebeğinizin ilk ağlayışlarını keyifle izlerken o sırada hekiminiz tarafından göbek kordonu alındığında siz bunun farkına dahi varmamaktasınız. Hayır, aslında doğumunuz ister normal ister sezaryen olarak gerçekleşsin, normal prosedür ilerleyip bebeğiniz sağlıkla doğduktan sonra siz hiç farkına varmadığınız bir anda anne tarafında kalan normalde çöpe atılacak olan göbek kordonu kısmından bu kan alınmakta. Yani göbek kordonu alınma süreci bebeğinizin doğum şekli, doğum süreçleri ya da doğumdan sonraki izlenen bakımlarla ilgili hiçbir ek prosedür içermemekte.
Hayır, kordon kanı saklanması için alınma işlemi doğumun yapıldığı tüm merkezlerde olabilir. Burada en önemli nokta hazırlıklı olmaktır. O yüzden bizim ailelere en büyük önerimiz, kordon kanı ile ilgili eğer bir düşünceniz, bir planlamanız varsa bunu doğumun yaklaştığı son haftalara bırakmamak. Çünkü maalesef bazı doğumlar beklenmedik şekilde acil olarak gerçekleşebilmekte. Böyle bir süreç ilerlediği zaman da kordon kanı saklanmasıyla ilgili talepleri organize etmek gerçekten zorlaşabilmekte. O yüzden kordon kanı saklanmasını düşünüyorsanız doğumun son haftalarına yaklaşmadan bu konuyla ilgili hazırlığınızı yapıp saklama kitinin temin edilmesini organize etmelisiniz.